Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bilyalı rulmanların dünyasına dalacağız. Videoda, bilyalı rulmanların ne olduğunu, nasıl çalıştığını, farklı çeşitlerini ve kullanım alanlarını detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Ayrıca, iyi bir bilyalı rulmanın özelliklerini ve seçiminde nelere dikkat etmeniz gerektiğini de paylaşacağım. Birlikte, bu küçük ama çok önemli mekanik parçaların sırlarını keşfedeceğiz. Hadi başlayalım. Merhaba arkadaşlar. Bugün VAZ 2110-12 modellerinde bulunan bilyalı rulmanlardan bahsedeceğiz. Bu önemli parçaların ne işe yaradığını, nasıl kontrol edileceğini ve gerektiğinde nasıl değiştirileceğini adım adım inceleyeceğiz. Öncelikle, arabadaki bilyalı rulmanın ne olduğunu açıklayalım. Bilyalı rulman, tekerleğin dönmesini sağlayan ve sürtünmeyi azaltan hayati bir parçadır. Düşünün, tekerlek aksı ve şasi arasında doğrudan temas olsaydı, sürtünme inanılmaz derecede yüksek olur, yakıt tüketimi artar ve asınma çok hızlı olurdu. Bilyalı rulman ise bu sürtünmeyi minimize eder, aracın daha rahat ve verimli çalışmasını sağlar. VAZ 2110-12'de, 10 süspansiyonda bu rulmanlar kritik öneme sahiptir. Peki, VAZ 2110'unuzdaki bilyalı rulmanın servis edilebilirliğini nasıl kontrol edebilirsiniz? Öncelikle aracınızı güvenli bir yere park edin ve el frenini çekin. Sonrasında, tekerleği kaldırıp yere sabitlemek için kriko kullanın. Tekerleği soktuktan sonra, bilyalı rulmanın bulunduğu bölgeye dikkatlice bakın. Eğer herhangi bir hasar, çatlak veya asınma görürseniz, bu rulmanın değiştirilmesi gerekebilir. Ayrıca, tekerleği elle çevirerek de bir kontrol yapabilirsiniz. Eğer tekerlek dönerken anormal sesler duyuyorsanız, bu da bir sorun olduğunu gösterir. Sessiz ve sorunsuz bir dönüş, sağlıklı bir bilyalı rulmanın işaretidir. Unutmayın, bu kontrolü düzenli aralıklarla yapmanız, olası sorunları erken aşamada tespit etmenize yardımcı olur ve büyük masraflardan kurtarır. Şimdi de VAZ 2170 ve diğer modellerdeki 10 süspansiyon parçalarının teknik durumunun kontrolüne geçelim. Bu kontrol, bilyalı rulmanların yanı sıra diğer süspansiyon elemanlarını da kapsar. Örneğin, rot basları, salıncak kolları ve amortisörler de düzenli kontrol edilmelidir. Bu parçaların asınması veya hasar görmesi, aracın yol tutusunu olumsuz etkiler ve güvenlik riskleri yaratabilir. Bu nedenle, düzenli bakım ve kontrol çok önemlidir. Aracınızın kullanım kılavuzunda, bu kontrollerin nasıl yapılacağına dair detaylı bilgiler bulabilirsiniz. Ayrıca, internette birçok video ve rehber de bulabilirsiniz.
Peki, bilyalı rulmanlarda asınma belirtileri nelerdir ve bunlara ne neden olur? Asınmanın en belirgin belirtisi, tekerlegi çevirirken duyulan anormal seslerdir. Bu sesler, gıcırtı, vınlama veya tıkırtı şeklinde olabilir. Ayrıca, tekerleklerde boşluk hissetmeniz veya direksiyonun titremesi de asınmanın göstergelerindendir. Asınmanın başlıca nedenleri arasında uzun süreli kullanım, aşırı yük, kötü yol koşulları ve düzensiz bakım yer alır. Bu nedenlerden dolayı, bilyalı rulmanların belirli aralıklarla kontrol edilmesi ve gerektiğinde değiştirilmesi şarttır. Gelelim bilyalı rulmanın değiştirilmesine. Öncelikle, aracın güvenli bir şekilde kaldırılıp sabitlenmesi gerekir. Daha sonra, eski bilyalı rulmanın sokulması için gerekli aletler kullanılır. Bu işlem, tecrübe ve doğru aletler gerektirir. Yanlış bir işlem, aracınıza daha fazla zarar verebilir. Eğer bu işlemi kendiniz yapmaya güvenmiyorsanız, mutlaka bir uzmana başvurmalısınız. Eski rulman sokulduktan sonra, yeni bir bilyalı rulman takılmadan önce, takılacak yüzeylerin temiz ve hasarsız olduğundan emin olunmalıdır. Yeni bilyalı rulmanın doğru şekilde takılması ve sıkılması da çok önemlidir. Yanlış montaj, rulmanın erken ısınmasına ve arızalanmasına neden olabilir. Bu nedenle, montaj işlemini dikkatlice ve doğru şekilde yapmalısınız. İşlem tamamlandıktan sonra, tekerlegi tekrar takın ve aracınızı güvenli bir şekilde yere indirin. Son olarak, aracınızı kısa bir süre test sürüsü yaparak, her şeyin yolunda olduğundan emin olun. Umarım bu bilgiler size yardımcı olmuştur. Unutmayın, düzenli bakım ve kontrol, aracınızın güvenli ve sorunsuz bir şekilde çalışmasını sağlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. Bugün VAZ 2110-12 modellerinde kullanılan bilyalı rulmanları ele alacağız. Bu önemli parçaların nasıl teşhis edileceğini, arızalarını nasıl anlayacağınızı, kontrol yöntemlerini, neden değiştirmeniz gerektiğini, doğru yedek parçayı nasıl seçeceğinizi ve tabii ki değiştirme işlemini adım adım anlatacağım. Bilyalı rulman nasıl teşhis edilir? Aslında ilk belirtiler genellikle sürüş sırasında ortaya çıkar. Arabanızda garip sesler duyuyorsanız, özellikle yüksek hızlarda veya virajlarda gelen gürültüler, bilyalı rulmanlarınızda bir sorun olduğunu gösterebilir. Bu sesler vınlama, gıcırtı veya tıkırtı şeklinde olabilir. Ayrıca, direksiyonunuzda hissedeceğiniz titreşimler de bir diğer önemli işarettir. Bu titreşimler, özellikle belirli hızlarda daha belirgin olabilir.
Yüksek hızlarda direksiyonu kontrol etmekte zorlanıyorsanız, bu da rulmanlarınızın arızalı olabileceğini gösterir. Unutmayın, erken teşhis çok önemlidir, çünkü küçük bir sorun zamanla daha büyük bir probleme dönüşebilir. Arızalar nelerdir? En yaygın sorun, bilyaların asınması veya hasar görmesidir. Bu, rulmanın düzgün dönmesini engeller ve yukarıda bahsettiğim seslere ve titreşimlere neden olur. Ayrıca, rulman gövdesinin hasar görmesi veya yağlama sisteminin yetersiz kalması da arızalara yol açabilir. Paslanma ve korozyon da rulmanların ömrünü kısaltabilir. Bu sorunların hepsi, zamanla aracınızın performansını etkiler ve ciddi hasarlara yol açabilir. Kontrol etme yolları nelerdir? Rulmanlarınızı kontrol etmenin en basit yolu, aracı kaldırıp tekerlegi dondurmaktır. Eğer rulmanda bir sorun varsa, tekerlek dönerken gurultu duyabilir veya tekerleğin dönmesinde bir direnç hissedebilirsiniz. Ayrıca, tekerlegi elle çevirerek de kontrol yapabilirsiniz. Donuş sırasında herhangi bir takılma veya gurultu varsa, rulmanlarınızın kontrol edilmesi gerekir. Unutmayın, bu kontrolü güvenli bir ortamda ve aracınızı uygun şekilde destekleyerek yapmalısınız. Neden değiştirmeniz gerekir? Arızalı bir bilyalı rulman, sürüş güvenliğinizi ciddi şekilde tehlikeye atabilir. Kontrolsüz bir şekilde hasar görmüş bir rulman, tekerleğin kilitlenmesine ve kazaya neden olabilir. Ayrıca, arızalı rulmanlar aracınızın diğer parçalarına da zarar verebilir. Onarım maliyetlerini düşürmek ve güvenli bir sürüş sağlamak için arızalı rulmanları zamanında değiştirmek çok önemlidir. Yedek parça seçimi nasıl yapılmalı? Orijinal yedek parçalar her zaman en iyisidir. Ancak bütçenize uygun kaliteli alternatifler de mevcuttur. Yedek parça seçerken, aracınızın modeline ve yılına uygun parçaları seçtiğinizden emin olun. Kaliteli bir yedek parça, aracınızın ömrünü uzatacak ve güvenli bir sürüş sağlayacaktır. Ucuz ve kalitesiz parçalar ise kısa sürede tekrar arıza çıkarabilir ve daha yüksek maliyetlere yol açabilir. VAZ 2110 bilyalı rulman değişimi için hangi aletlere ihtiyacınız var? Değiştirme işlemi için birkaç özel alete ihtiyacınız olacak. Bunlar arasında bir çekiç, bir tornavida, bir rulman çıkarma aleti, bir somun anahtarı ve yeni bir bilyalı rulman bulunmaktadır. Ayrıca, aracınızı güvenli bir şekilde kaldırmak için kriko ve kriko sehpası da gereklidir. İşlemi yapmadan önce, gerekli tüm aletlerin elinizin altında olduğundan emin olun.
Bilyalı rulman degisimi nasıl yapılır? Bu işlem biraz teknik bilgi ve beceri gerektirir. Eğer kendiniz yapmaya karar verirseniz, internette bulunan detaylı videolardan ve kılavuzlardan faydalanabilirsiniz. Ancak, kendinize güvenmiyorsanız, bu işlemi bir uzmana yaptırmanız daha güvenli olacaktır. Yanlış yapılan bir işlem, aracınıza daha fazla zarar verebilir. Diagnostik nasıl yapılır? Diagnostik, aracınızın genel durumunu değerlendirmek ve potansiyel sorunları tespit etmek için yapılır. Bu, aracınızın düzenli bakımlarının bir parçasıdır. Diagnostik sırasında bilyalı rulmanlar da kontrol edilir ve olası sorunlar belirlenir. Erken teşhis, büyük sorunların önlenmesine yardımcı olur. Bilyalı rulman diyagnozu nasıl yapılır? Bilyalı rulman diyagnozu, yukarıda bahsettiğim kontrol yöntemleri ve dinleme yöntemleriyle yapılır. Aracı kaldırıp tekerlegi dondurarak veya tekerlegi elle çevirerek rulmanlardaki sesleri ve direnci kontrol edebilirsiniz. Eğer bir sorun varsa, bu aşamada tespit edilir. VAZ 2110 bilyalı rulman degisimi nasıl yapılır? VAZ 2110'un bilyalı rulman degisimi, diğer araçlara göre biraz farklılık gösterebilir. Bu nedenle, aracınızın özel kılavuzuna veya internette bulunan VAZ 2110 özel videolarına bakmanız önemlidir. Degistirme işlemi sırasında dikkatli olmak ve doğru adımları takip etmek çok önemlidir. VAZ 2110 bilyalı rulman diyagnozu nasıl yapılır? VAZ 2110'un bilyalı rulman diyagnozu, diğer araçlar ile aynı şekilde yapılır. Yukarıda bahsettiğim kontrol yöntemlerini kullanarak rulmanlardaki sorunları tespit edebilirsiniz. Eğer kendiniz yapamıyorsanız, bir uzmandan yardım almanız daha güvenli olacaktır.